Arkadaşlar videoya geçmeden önce bir önceki videodaki çekilişi hemen açıklayalım abi. Bu arada arkadaşlar bu videoda da bir çekilişimiz olacak. Tabii ki yapmanız gerekenler açıklamada da yazıyor. Burada da söyleyeyim. Videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone olursunuz ve yorumlara katılıyorum. Haricinde güzel bir yorum yapmanız yeterli arkadaşlar. Çekilişimizi kazanan Hamza Burak olmuş. Teşekkür ederim. Çok güzel video olmuş demiş. Eyvallah bro. Yansın kralsın. Yedek kazanımıza ulaşmazsa bir insan diye bir arkadaşımız hesap gerçekten çok güzelmiş demiş. Bakalım arkadaşlar, bana Discord üzerinden ulaşırsanız hesabınızı teslim edeceğim. Şimdi isterseniz videomuza geçelim. Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Acer. Bugünkü videomuzda sizlerin karşısında bugün cepte pin üzerinden güzel bir random hesap alacağım. Ama videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Bugün abi biliyorsunuz hep ucuz hesaplar bizlikte. Fakat bugün bir ilk yapıyoruz. Ne yapıyoruz biliyorsunuz mu arkadaşlar? Bugün random hesaplardan en pahalı random hesaplardan biri olan 500 liralık 250 artı skin olan random hesabı inceleyeceğim arkadaşlar. Dedik ki en pahalı hesap 800 lira ve biz 3. en pahalı hesabı sizlerle beraber bugün inceleyeceğiz. Gerçekten paraya biraz kıyınca bakalım nasıl hesaplar geliyor, hep beraber göreceğiz. Bakalım o zaman isterseniz detaylarını inceleyelim. Şöyle gördüğünüz gibi ürünümüzün fiyatı 500 TL, 5 değerlendirme, 8 tane müşteri yorumu var arkadaşlar. Buradan nasıl kullanırım sayfasına baktığınız arkadaşlar Valorant random hesap aldığınızda siparişlerim kısmına geliyor. Oradan hesabınıza ulaşabilirsiniz. Aldığınız hesaba girilmiyorsa buradan bakın ne diyor. Satın aldığı ilk giriş garantisi bütün ürünlerin bulunmaktadır arkadaşlar. Yani bir şey aldıktan sonra yanlış gelirse tabii ki de bunu söyleyebilirsiniz. Söylediğinizde yine hesabını sizlere teslim ederler. Hesabımız TR garantili, yani %100 olarak Türkiye sunucusu geliyor. Haberiniz olsun. Hesabın bilgileri değişebilir mi? Mail garantili üzeri alırsanız değişir, fakat mail garantili almazsanız hesabınızın şifresi değişmez. Valorant random hesapların garantisi de 3 gün boyunca garantili arkadaşlar. 3 gün boyu istediğiniz gibi değişim yapabiliyorsunuz. Mesela verdikleri skinden az geldi. Hadi hesap yanlış oldu. 3 gün içerisinde değişim yapıyorlar arkadaşlar. Şimdi ben bir bunu sepete ekliyorum. Şimdi arkadaşlar ben bir bunu alayım, tekrardan geleyim. Arkadaşlar şöylelikle hesabımıza geçmiş bulunmaktayız. Öncelikle hesapta 32 Valorant Points var. Yüksek bir miktarda Valorant Points yok. Olsun, hiç sıkıntı yok. Biliyorsunuz hesabı gerçekten biraz pahalı fiyata aldık. O yüzden efsane bir hesap bekliyorum. Şöyle mağazasına bakacağım. Mağazasında yeni set alınmamış ve iyi bir şey olduğunu söyleyemeyeceğim. Kariyerine bakalım arkadaşlar. Bu sezon hiç oynanmamış. Geçen sezon oynanmış en son. Yani ta 18 Mart'ta hesap pasif bir hesap. 1,5 aydır falan oynanmıyor arkadaşlar. Şöyle isterseniz savaş biletine bakalım. Gördüğünüz gibi ilerletilmemiş. Ajanlara bakalım. Ajanların arkadaşlar tamamı açık. Hesap pasif bir hesap. Çok iyi abi. Şimdi arkadaşlar hazırsanız şöyle rankına bir bakalım tekrardan. Dia 2'ymiş hesap en son. Yani Dia 2 atacak gene, gayet güzel. Arkadaşlar o zaman şöyle hiç uzatmadan koleksiyona geçelim. Mükemmel ötesi arkadaşlar, görüyorsunuz. Anlatmaya bile gerek yok.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Her şeyde bir özel skin var arkadaşlar. Anlatmaya bile bir gerek yok. Şöyle bakın, klasikte de Deli Pop klasik var. Gerçekten mükemmel ötesi arkadaşlar hesap. Şöyle hiç uzatmadan o zaman başlayalım. Klasikte Deli Pop klasik var. Gayet iyi. Ayrıyetten Asil klasik var. Ayrıyetten RGX klasik var. 3 tane yükseltebilir klasik mevcut. Short kısmında Oni Shorty var. Gayet yeterli abi. Frenzy kısmında Blastix Frenzy var. Mükemmel abi. Ghost kısmında Afet Ghost var. Ayrıyetten Sirpan Ghost var. Gayet iyi arkadaşlar. Şerif kısmında bendeki Şerif, Ion Şerif var. Ayrıyetten Sirpan Şerif var. Mükemmel ötesi arkadaşlar. Stinger kısmında da Fatih Stinger var. Yeterli. Spectre kısmında Asil Spectre var. Ayrıyetten de RGX Spectre var. Gayet güzel arkadaşlar. Bence Asil takılı kalsın ama bu rengi abi. Bak kısmında bile Ion Baki var. Siz düşünün artık arkadaşlar yani.
Akıyor bu akşam maşallah.
Siz düşünün arkadaşlar. Baki kısmında bile Ion Baki var bak. Hesap mükemmelin bile ötesi. Jaş kısmında Deli Pop var. Bir de Ejder olsaydı olsun abi. Bulldog kısmında Spectrum Bulldog var. Ya arkadaşlar bakın. Özel skill olmayan silah bile yok. Hesap o kadar mükemmel. Anlatmaya bile gerek yok. Guardian kısmında Fatih Guardian var. Bir de asil olsaydı olsun abi. Gayet güzel. Phantom'da Champions Phantom, Afet Phantom, Anomaly Phantom, Asil Phantom, Ion Phantom, Nebula Phantom, Oni Phantom, RGX Phantom, Yağmacı Phantom. 18 tane Phantom skin'i mevcut arkadaşlar hesapta, gayet güzel.
Yavaş yavaş oluyor.
Vandal kısmına baktığımızda da RGX Vandal, Asil Vandal, Deli Pop Vandal, Ion, Işık Muhafızları, Neptün, Yağmacı, Yiğitik falan filan derken her şey var arkadaşlar hesapta. Görüyorsunuz yani, anlatmaya bile gerek yok. Şöyle ben abi buradaki en güzel skin olan RGX'i bir takacağım abi. Mükemmel ötesi. Marshall kısmında Fatih Marshall var. Ben zaten Marshall'ı çok seviyorum biliyorsunuz, Ali Kila Marshall'ını. Yağmacı Operatör var. RGX Operatör, Ion Operatör. Ben de Yağmacı ile Ion olduğundan dolayı bugün arkadaşlar RGX'i kullanamayacağım çünkü Radianite yokmuş. Taklaya geldik. O zaman şu rengini taktık abi. Ares kısmında bile Anomali Ares var. Bu kadar güzel bir hesap olamaz. Odin kısmında da Deli Pop Odin var. Şimdi arkadaşlar herkesin merak ettiği yere geldik. Herkes biliyorsunuz. Şu an fark ediyorum, siz de öylesiniz büyük ihtimalle. Ben de merak ediyorum. Şimdi arkadaşlar öğreneceğiz. Arkadaşlar şöyle herkesin merak ettiği bıçak kısmına da bir bakalım arkadaşlar. Şöyle bıçak kısmını açıyorum. Champions Karambit bizleri karşılıyor ve 23 tane bıçağımız arkadaşlar mevcut. Ay, Yitik bıçak, Champions bıçak, Cilt bıçak, RGX kelebek, RGX katana, beyzbol sopası, Oni bıçak, Deli Pop bıçak, Deli Pop hançer, 5000 VP, Fatih kılıç var, şu bıçak var, çok güzel. Abi ben buradan bu ay yadigarını takmak istiyorum gerçekten. Herkes güzel diyordu. Deneyeceğim abi ya. Burada başka denemedim yok çünkü. Onu bir denemek istiyorum. Ve bu arada arkadaşlar bu hesabı veremeyeceğim sizlere. Fakat gene bu videoda da bir random hesap çekilişimiz olacak. Aranızdan bir kişiye bayağı güzel bir random hesabı hediye edeceğim. Yapmanız gerekenler videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz ve yorumlar kısmında katılıyorum haricinde bir yorum yapmanız yeterli arkadaşlar. Bu hesap değil ama mükemmel bir hesap vereceğim. Bu hesap çünkü arkadaşlar ben oynamak <laughs> istiyorum yani. O yüzden arkadaşlar haberiniz olsun. Kesinlikle çekilişe katılmayı unutmayın. Şimdi isterseniz maçımıza geçelim. Arkadaşlar şu birlikte maçımıza geçmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bakalım Hesaptaki skinler gerçekten yakıyor arkadaşlar. İlk el Ghost alacağım. Gördüğünüz gibi Afet Ghost olsun, bıçak olsun gerçekten mükemmel. Bu hesabı veremeyeceğim ama dediğim gibi bir hesap vereceğiz sizlere de. O yüzden arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlarda görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Çekiliş var arkadaşlar, videoda çekiliş yok değil. Ve bu video arkadaşlar sizlerden 200 like bekliyorum. 200 like gelirse serilerin devamı gelecek arkadaşlar. Şimdi ya şöyle bir tane koyayım kafana. Yok burası. Okey. E dönelim hemen arkadaşlar. Bu arada artık sağ el oynuyorum. Ya döndük arkadaşlar. Eskisi gibi sağ el, sol el sıkmaya başladı. Skinler çok güzel ya arkadaşlar gerçekten. Aa gördüm. Öldü. Öl lan Hristiyan. Attım bir alanda.
Bir düşman.
İzle abi. Ah onu da ben vuracaktım. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Gayet güzel. Şimdi hocam bu arada 30 vurmuşum. 105 vurmuşum. SC'de S atmışım abi. Şöyle ikinci elde Ghost alacağım. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Come on abi, A'ya gelin bir ara. A'ya bir Sars geldi. A var. Ben. Oğlum 3 tane de oradan koşmazsınız. Gelin abi.
Spike A'da düştü.
Beni hiçbir türlü tahmin edemezler diyecektim ama gördü beni. İzin verdim ben sana.
Bir düşman kaldı.
Yat aşağı. Tek raid'i aldım. O da bence buradan geliyor. Yok burada yok. Okey. Nereden gireceksin? Main gelirdim ben olsam. Spike bizde.
Son 30 saniye.
Bu da CT gelirdi. Olmadan tamam main.
Ayakta kalan
Olmasına izin vereceğim. Bak izleyin arkadaşlar. 10.000 ay. Dur oğlum izin veriyorum. Fake verme ihtimali yok.
Spike yerleştirildi.
Merhabalar.
Bu kadar basit. Bir süre göstermedim. Sonra çıktım vurdum. Bu kadar basit artık. Hiç bakmaz bana çünkü site'da da göstermedim. Şöyle Guardian'ı da alayım abi. Gayet güzel. İkinci elden arkadaşlar ultiyi açtık. KDA'mız da çok temiz. Güzel. Arkadaşlar bu arada hesap Diamond 2. Yani Diamond Elo'da oynuyoruz. Bu kadar kolay değil rakipler. Abi bu adam. Oğlum. Ne yaşıyor bizim Reyna? Salak mıdır nedir? Ne yaşıyor oğlum bizim Reyna? Allah Allah. Lan salak bu adamlar. Yemin ederim geri zekalı ya. Jet aldım diye konuşuyor hala demek ki. Arkadaşlar Jet'e ben hızlı oynayıp install'ı atmıştım.
Bir düşman kaldı.
Hala onun için konuşuyor embesil. Bu kadar basit. Adamları taşıyor ama hala konuşuyor, bana laf atıyor bu Reyna var ya. Aptal geri zekalı ya. Vurun şu salağa, tamam ben de o salağa vurayım.
Bravo, güzel. Bu Reyna'ya rağmen vuruyorum ya. Bak bu Reyna'yı alacağım, yatıracağım arkadaşlar.
Oha, ne diyor? Kim ne diyor ya?
Şöyle abi, hala Reyna benim kıçımda, bak bak bak.
Ben orospu çocuğuyum.
Aptala bak, aptal otistik ya. O ne yapıyor? Bizim adam ne yapıyor oğlum? O kadar tarıyor ki oyun kasıyor. Şaka gibi. Arkadaşlar bu arada karşı Immo'da varmış, bak Immo'ru var. Immo'da tokatlıyoruz. Tabi hepsi Dia diyelim. Dia insanlarlayız şu an, bakalım. Kendi main rankımı da soranlar olmuş arkadaşlar. Main rankım Immortal, haberiniz olsun. Arkadaşlar bizim Reyna hala da satıyor fakat biz hala yeniyoruz. Bazı elleri görmediniz. Çok sinir oldum Reyna'ya. Ne yapıyor biliyorsunuz mu? Ben tam fight'tayım. Gelmiş burada yanımda tarıyor. Sage yerimi öğreniyor vesaire vesaire. Hani ağlama değil, zaten görüyorsunuz. Katlamışım rakibi. Vuruyorum da rahat bir şekilde normal şartlarda bizim bu Reyna Gavat olmasa. Gavat diyeceğim, kusura bakmayın. Sakat embesi. Şimdi B'ye gitti, bak nasıl vuracağım hepsini. Neyse çok takılmayacağız. Gitti sonunda B'ye. Gel sen bir buraya. Sen de gel.
Spike A'da düştü.
Bu kadar basit arkadaşlar. Yanımda Reyna olmazsa böyle basit bir şekilde vururum abi, bu kadar. Hocam şimdi A geliyorlar. Ben de onları bir tokatlıyorum. Siz de o sırada hala da like atmadıysanız like atmayı, abone olmayı, bildirimleri de açmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Ne yapıyorsun Spike'le orada? Çok iyi. Karşı seyirci sevdim ben. Bravo arkadaşlar, bu kadar basit. Bu arada normalde o bir elde vermezdik ama şimdi Şerif ele almış oldular.
Tabii efendim.
Hem ayrıyetten yani. Bizim Reyna yüzünden gitti o el. Ben vuramadım. Reyna amputesi yüzünden. Aa bak gene vuramadım. Yat lan aşağı. O da mı burada? Abi ah, gayet güzel abi. Ya zaten arkadaşlar vermezdik harbiden. Derdi çoktu ama şu an maç bitmişti. Ben videoyu sonlandırıyordum. Reyna yanımda böyle geri zekalı gibi öyle aptal aptal gezdi. O yüzden verdi. Neyse sıkıntı yok, problem yok. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Şöyle artı 26 aldım. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Yorumlar kısmında görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda ne yapalım? Yorumlar kısmında dediğim gibi yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.